Allah indirmiş olduğu bütün risaletlerde insanların kula kul olmasının yanlışlığını göstermek, insanların anlam dünyasının Allah'ın gösterdiği doğrultuda bir ferasetin oluşması, birilerini ilahlaştırmamak, birilerini putlaştırmamadan, putlaştırmadan bütün inananların ya da inanmayanların kim olursa olsun bütün insanlar eşittir. Allah'a inanmanın karşılığı ahirettedir. İmanın karşılığı ahirettedir. Bu dünyada iman ve salih amel işlenir ve karşılığı ahirette görülür. Ee, kişinin inancı farklı olabilir. Adalet kapsamında birlikte yaşanmasını Allah istiyor. Tek ilahın Allah olduğuna, ondan başka bütün ilahları, İslam dışı bütün sistem ve düzenleri reddetmek için mi gönderildi? Allah kendisine hiçbir ortak kabul etmemekte. İlah olarak bir ve tektir. Allah kesinlikle insanlar arasında da ayrımcılık yapılmaması, bir sıkıntı varsa adalet kapsamında çözülmesi, merhametin, infakın, insanca yaşayışın, ahlakın olmasını istiyor. Birlikte insanca yaşanmasını istiyor. Her daim barıştan yana, iyilikten ve güzelden, güzellikten yana. Zalimler ve zorbaların insanları sömürmesi, insanları kula kul yapması, insanların anlam dünyalarını çarpıtması, insanların duygularını sömürmesi, insanları duygusal olarak farklı izimlerin arkasında koşturmaları kesinlikle kula kul yapmak insanı. Futbolizm insanları sömürmekte. Popülizm, e, popüler kültürün etkisi insanları sömürmekte, anlam dünyalarını allak bullak etmekte. Farklı izimlerin söylemleri, albenileri kesinlikle anlam dünyalarını kirletmektir. <coughs> Elif, Lam, Ra, bu yasa sahibi her şeyden haberdar olan tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış ve ayrıntılı olarak açıklanmış bir kitaptır. Allah'ın ölçüsü, Allah'ın ölçüsü kapsamında okunması bilinirse gerçekten açıklanmış bir ölçüdür. Allah'tan başkasına kulluk yapmayın. Ben onun tarafından size gönderilmiş bir uyarıcı ve haber vericiyim. on bire ikide baktığımızda ayet en güzel şekilde Allah'ın mesajının Allah Resulü tarafından geldiğini ve Allah Resulü bize hakikati gösteren, Allah'ın ölçüsünü somutlaştıran, onun sünneti, Allah'tan gelen risaleti somutlaştırarak Allah Resulü'nün sünneti Kur'an'ın somutlaşmış halidir. Kur'an'daki adalet, Kur'an'daki infak, Kur'an'daki merhamet, Kur'an'daki ahlakın somutlaşmış hali Allah Resulü'nün sünnetidir. Kur'an'ın somutlaşmış hali, E, gerçekten Allah Resulü'nün bize örnek olarak bıraktığı en büyük sünnettir. O sünneti yaşamak, o sünneti anlamak, o sünnetin e, boyasıyla boyanmak, Kur'an bilin, bilinmesiyle, Kur'an'ın anlam dünyasıyla inşa olup ahlak mesajı, Kur'an'ın mesajı kapsamında ahlak oluşturursak, eylem oluşturursak bu gerçek sünneti yaşamaktır. Allah Resulü'nün e, bıraktığı gerçek sünnet Kur'an'ın hayat bulmasıdır. Allah Kur'an'la rızasına bilerek tabi olanları esenlik yollarına iletir. Onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkartır ve onları dosdoğru yola iletir. beşe on altı. Allah kendi ölçüsüyle bize hakikati göstermekte, e, hak ve batılın ne olduğunu, karanlık ve aydınlığın ne olduğunu bize kendi ölçüsüyle göstermektedir. Allah'ın ölçüsüyle inşa olunca, anlam dünyamız şekillenince hakikat ayan beyan ortaya çıkar. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka velilere uymayın. Ne kadar az öğüt tutuyorsunuz. yediye üçe bakılabilir. Allah'ın ölçüsü bizim için bir velidir. Allah'ın ölçüsü bizim için yol gösteren, hayatımızı aydınlatan, bize yardımcı olan mutlak ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Müminler, tevhid kapsamında Allah'a inanan, Allah'a şirk koşmayan müminler de birbirlerinin velisidir. Velinin ne olduğunu açıklamasına baktığımızda koruyucu, yardımcı, gözeten, destekleyici, yandaş, lider, şeyh, mürşit, hoca, hoca efendi, ağabey, üstad, cemaat, mezhep tarzı bu kapsama çekilmesi doğru değildir. Veli Allah'ın ölçüsüdür. Veli Allah'ın ölçüsüne tevhidi kapsamda şirk koşmadan inananlar birbirlerinin velisidir. Koruyucusu, kollayıcısı, gözeticisidir. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, göğüslerde olana bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Müminler için bir öğüttür. Zihinlerde ve gönüllerdeki sıkıntıları çözen bir nur, e, sıbgatullah, Allah'ın ölçüsü boyası ile aydınlanmaktır. O e, zihinlere, anlam dünyalarımıza şifadır. E, hakikat yolunda hidayettir. Bizi rahmete ulaştıran bir ölçüdür. Çağrısı apaçık ve anlaşılır bir çağrıyken Allah'ın kitabı yanında başka kitaplara da uyanlar bu tutumlarıyla Allah'a karşı yalan uydurmaktadırlar. Bunların sonları hüsrandır.
Allah'ın ölçüsünün dışında başka ölçüleri hak diye benimsemek, hak diye görmek, yaşamak, kutsallaştırmak yanlıştır. Ölçü sadece Allah'ın ölçüsüdür. Dinin sınırlarını sadece Allah belirler. Başka kitaplar, zamanın mekanın ölçüsüne göre Allah'ın dinin kapsamı sadece Allah'a aittir. Başka konularda farklı yaklaşımlar, farklı söylemler, tutarlılığı varsa kullanılır. Sosyal alanda, siyasal alanda, ekonomik alanda kullanılır. Ama zaman ve mekanda kullanılan bir şeyi asırlarca sonrasına putlaştırmak, e, dondurup tamamen paketleyip göndermek ve e, bu şekildeki yapıyı da kutsalmış gibi görmek doğru değildir. Kullanılabilir özelliği var mı yok mu? E, belli dönemlerde kullanılmış farklı ölçüler asırlarca sonrasında gerçekten kullanılabilir özelliği var mıdır yok mudur? Yani bunların çok iyi tartılması, Allah'ın ölçüsü diye tartılması, aklın sonuna kadar kullanılıp tartılması gerekir. Ona göre e, kullanılabilir durum varsa, tutarlılığı varsa bir şey kullanılabilir, yoksa bir kenara bırakılması lazım. Bu Kur'an kendisiyle uyarılmaları, Allah'ın bir tek ilah olduğunun bilinmesi ve sağlıklı düşünen akıl sahiplerinin öğüt almaları için insanlara bir mesajdır. İnsanların öğüt alması ve hakikati görmesi için Allah'ın mesajıdır. on dörde elli iki. O alemler için öğütten başka bir şey değildir. Allah'ın ölçüsü risalet, hakikati insanların görmesi için dünya ve ahiret arasındaki bağlantı kapsamında kişilerin ontolojik arayışlarına, egzistansiyel varoluşçuluk süreç, sürecinde sıkıntılarına çözüm üreten bir kitaptır. Metafizik kapsamındaki arayışlarına bir cevaptır. seksen bire yirmi yedi. Sizden doğru yoldan gitmek isteyenler için öğüttür bu. O inananlar için yol gösterici ve rahmettir. yirmi yediye yetmiş yedi. Bu akıl sahiplerinin ayetlerini düşünüp öğüt almaları için sana indirdiğimiz kutlu bir kitaptır. otuz sekize yirmi dokuz. O ancak bütün insanlar için bir öğüttür. Andolsun ki Kur'an'da insanlar için her konuda örnekler verdik. Umulur ki böylece öğüt alırlar. Allah e, Risalet kapsamında indirmiş olduğu Kur'an ile insanların elinden tutmakta, insanlara, bütün insanlara merhamet etmekte, insanların fıtratında var olan e, din inancı, inanma ihtiyacına Allah hakikat kapsamında yol göstermekte ve insanlara dosdoğru yolu göstermektedir. İnsanların sapmaması, insanların dosdoğru yol, o nur, o ışık yolunda e, <clears throat> çıkmamaları, bataklığa saplanmamaları için hakikat güzergahı yolu üzerinden yürümeleri, en güzel şekilde ahlak ve medeniyet oluşturmaları için Allah bütün kullarına öğüt vermektedir, yol göstermektedir, insanın aklına, vicdanına dokunmaktadır. Allah'ın ölçüsü kapsamında aydınlanırsak, Allah'ın istediği doğrultuda bir ahlak, bir medeniyet oluştururuz. Allah'ın istediği doğrultuda kul oluruz. Tevhid, şirk koşmadan bir iman, iman ve salih amel kapsamında güzel ahlak oluşturur. E, hayatımızda ibadetin yanında güzel ahlak kapsamında infağı yaygınlaştırırız. Güzel ahlak kapsamında düşeni elinden tutup kaldırırsak insanların hayatına dokunur. İslam'ın o mesajı kapsamında insanların hayatında bir ruh oluşturursak bu Allah'ın rızası kapsamında güzel davranışlardır. Hayatımızda İslami kapsamında güzellikleri arttırırsak bizim için kurtuluş olur. Bugünkü sohbetimiz bu kadar.